Evet arkadaşlar, iki yıl aradan sonra yine kara gümüş kuyruk gibi sarı müsait yavrumuz düşüyor arkadaşlar. Ev yavrumuz. Buyurun arkadaşlar, bu kadar ardizon, pembe, rubella. Oo, atmaca geldi vallahi. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yine yeni bir video, yeni üyeler arkadaşlar. Tüm izleyenler yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Beklenen misafirlerimiz an itibariyle bize ulaştı çok şükür. Gördüğünüz gibi sağlıklılar arkadaşlar. Çünkü hava serindi arkadaşlar bu aralar. O yüzden hava sıcak olunca gelince kuşlar böyle bir e, zayıf düşüyorlar arkadaşlar. Ama bu sefer çok şükür güçleri kuvvetleri yerine belli. Yeni üyelerimiz arkadaşlar, yorumlara bekliyorum. Neler düşünüyorsunuz? Yeni üyelerimizi nasıl buldunuz? Arkadaşlar bir de e, şu konuya değineyim. E, yine ufaktan. Türkiye'den buraya gelince Türkiye çok sıcak arkadaşlar. Burası serin olduğu için bakın güvercinler rahatlıyorlar. Tam tersine buradan oraya gönderdiğimiz zaman bir aksilik olabilir. Kuşlar e, sıcağa dayanamayabilirler. Alışmaları süreç gerektirir. Keyfini bozup hasta olabilir. O yüzden şu an istediğiniz posta güvercinlerini göndermiyorum arkadaşlar. Biraz havanın serinlemesini bekliyorum. Sizler için arkadaşlar. Yoksa ben de sizlere bir an önce ulaştırmak istiyorum ama lütfen biraz daha sabredin. Havalar serinlesin. dokuzuncu onuncu ayda böyle serinlediği zaman inşallah bütün siparişlerinizi ve tekrar istediklerinizi göndereceğiz inşallah arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar. Madeyin Mehmet İnanç Almanya'dan arkadaşlar. Mehmet kardeşimizin yine kümesimize bir hediyesi. Her gittiğimizde bizi bir boş göndermiyor arkadaşlar. Mahcup ediyor. İspir demeye dilim varmıyor arkadaşlar. Bir ispir çaçırlı diyebiliriz bunu arkadaşlar. Subhanallah.
Kalite ortada arkadaşlar, bir şey demeye gerek yok. Sırt pul pul, balık pulu gibi. Renk aynen o biçim. Zaten burası çarçırlı gibi. Havada uçtuğunda inşallah göreceksiniz. Çarçırlı gibi olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, posta sevenler. Rengarenk posta bölüğü. Bu kuşları herkes buraya bırakmazlar arkadaşlar. Rubella, ardizon, pembe İspanyol, kırmızı İspanyol, sarı İspanyol, göğ İspanyol. Dördü bir arada arkadaşlar renklerin. Sizlere ileride ayrıca bunların da tek tek videosunu yapacağım arkadaşlar. Dört renk İspanyol'un. İlkleri hep biz paylaşıyoruz. Sizler için üretilmeye çalışıyoruz. Üretilenleri buluyoruz. Bulmaya, getirmeye, sunmaya çalışıyoruz. Ama hala şu videolarımız izlenmiyor arkadaşlar. Gerçekten de yani yuh dedirtiyor. Buyurun arkadaşlar, bu kadar ardizon, pembe, rubella. Oo, atmaca geldi vallahi. Bütün yavrular kalktı. Git lan. Bakın bakın arkadaşlar. Yavruların üstünde uçuyor. Her biri bir yere gitti vallahi. Ortalık kilalinin bağına döndü arkadaşlar. Saraynalı da uçuyor arkadaşlar içinde. Sarı alacada, sarı gümüş kuyrukta. Bir göğ gümüş kuyruk fark ettiyseniz bakın henüz o uçmuyor. Yoksa diğerlerinin hepsi artık uçuyorlar.
Tabii ki sarı gümüşgürük, sarı aynalı, sarı alaca gümüşgürük diğerleri gibi sabahleyin gidemiyorlar arkadaşlar. Ama yavaş yavaş hamlar açılıyor arkadaşlar onların da. Ama kuşlarımız artık lefte atıyor. Gelip eve de konuyorlar arkadaşlar bakın. Evet, bir tane oraya konmuyor. Çok nadir bazen çok sıkıştırırsam. Bu arada yavrulardan bir tanesini bekliyoruz arkadaşlar. Postalar da uçuyor. Bundan önce hep postaları uçuruyorum arkadaşlar. Yavruları. Bir yavru rubellamız hep gidiyor, böyle geç geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar otuz derecenin üzerinde sıcaklık var. Akşama kadar o kadar sıcak oldu ki tam yavruları bıraktım. Şimdi hem güneş var görüyorsunuz, hem de yağmur yağıyor. Banyo yapsınlar diye zaten su koymuştum. Bir üstüne yağmur denk geldi. Yavruların keyfi yerinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölük yine ikiye ayrıldı. Görüyorsunuz. İlk çıkanlar kümesten hemen fark atıyor arkadaşlar. Ama onlar da onu yakalayacaklar. Bakalım karışacaklar mı? Karışacak kimse olmadığı için kendi kendimize karışıyoruz arkadaşlar bakın. Hayt Allah'ınızı seveyim sizin. Şöyle yakınlaştıralım. Diğeri de bu tarafta arkadaşlar.
Bölükle gidiyorlar atılmaya maşallah. Bu arada arkadaşlar üzücü bir haberimiz var. Orans'ın çok övdük, gözümüz değdi. Sülünü açtık arkadaşlar. üç dört gün neşesini aldık. Maalesef çatıdan kayboldu. yüzde yüz atmaca aldı arkadaşlar. İki bölük karışmak üzere arkadaşlar. Almanya'da bu size karışma izletiyoruz arkadaşlar, bakın. Yok yok. Allah'ınızı seveyim sizin. Hadi bakayım yakalayın onları. Bölük birbirinin üstüne atıyor arkadaşlar. Telefonu o kadar yakınlaştırdım ki tam zorla görüyoruz arkadaşlar. Lan bir karışın hadi bakayım. Ya Rabbi ya Resulallah. Telefonu çok yakınlaştırdığım için net görünmüyor. Bakın arkadaşlar, bizim atılmaya giden elvanlar yanında bir yarış postası mı? Yabana mı artık bilmiyorum arkadaşlar. Bir göğe geldi. Bakın. Yuvarlıyorlar. Gelip indi. Dört tane en sona kalmıştı. Onlarla birlikte geldi, direkt indi. Kalktı. İnşallah kalkar gider arkadaşlar. Ne tutmak istiyorum ne kümese girsin. Hastalık da olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. İnşallah gider, bir daha gelmez. Evet arkadaşlar, iki yıl aradan sonra yine kara gümüş kuyruk gibi sarı müsait yavrumuz düşüyor arkadaşlar. Ev yavrumuz. iki bin yanılmıyorsam yirmi bir, yirmi ikinin yavrusu olması lazım. İki yıldır uçmuyordu arkadaşlar. Şimdi uçuyor bakın bölüğün içinde. Sadece bir gün uçmadı arkadaşlar. Aynı şekilde bölüğün başında bakın. Helal olsun arkadaşlar. Bizim verdiğimiz eğitim ortada arkadaşlar bakın. İki yıl sonra yine kara gümüş kuyruk gibi aynen uçuyor. Biraz alta düşmesi normal arkadaşlar. Her gün uçan kuşlar geliyor. Bakın o hala uçuyor. Subhanallah. Bir maşallah eksik etmeyin arkadaşlar.
Bölüğümüze bir maşallah. Hepsi de gelip evine konuyor. Saraynalı uçuyor. Sarı gümüş kuyrukta. Bir sarı müsait gitti oraya attı arkadaşlar. O da normal. İki yıldır uçmuyor hayvan. Tabii güvü posta bahane arıyor oraya gitmek için.